Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Roblox'ta e, tek seri e, se, tek oyun serisine başlıyoruz. E, şuradan sesi bayağı bir kısayım. Tamam, sıfır aldım. E, arkadaşlar tek oyun serisi şöyle. E, sadece bir tane oyun oynayıp, yani sadece bir videoyla e, bir on bölüm falan e, çekeceğiz. Yani oyundaki amacı tamamlamaya çalışacağız. Ama bu e, en fazla on bölüme kadar gidecek. İlk oyun olarak e, Roblox'ta e, Zombi Atak oyununu seçtim. Bu turdan sonra biz de e, oyuna başlayacağız. E, on tane e, rakip kalmış. Benim e, aslında e, bu oyunu sıfırdan başlamak isterdim. Ama e, böyle bir e, biraz gelişmiş e, bir e, oyunda, e, yani daha önceden de oynadığım için biraz geliştim. E, bir tane pompalı silahım var, bir de bıçağım var. E, böyle çeşitli zombiler çıkıyor karşımıza ve biz de onları öldürmeye çalışıyoruz. Ama ben e, tabletten oynadığım için yine e, bazı yerlere e, boş boş ateş edebiliyor. E, elim e, çarptığı için. Ama mesela bilgisayardan oynasaydım öyle olmazdı. E, videonun başında söylediğim gibi bu oyunun e, amacı şöyle. Yani e, birkaç tane daha silah alıp e, on bölümde bitirmeyi düşünüyorum. E, zaten e, şu tarafta da yanda param görünüyor. Bin e, şeyden daha fazla param var. Artık dolar mı deniyor, <laughs> para mı diyeyim sadece. Bilemedim ama e, benim e, istediğim silah galiba, yani ilk seriden daha silahı alabiliriz. Çünkü şey e, param daha var, e, yani e, bin parayla başladım. O yüzden e, daha hızlı alabiliriz ilk silahı ve arkamdan vampir ve e, zombi geliyor. Ve tabii karakterim yavaş olduğu için böyle ölebiliyorum. Olsun. E, şu altta e, kırmızı e, butonla gösterilen yerde de zombi olup e, kendi takım arkadaşlarımıza saldırabiliyoruz.
E, belki şey e, silah değiştiriliyor ama e, zombi olurken de zombinin e, mesela e, türü, yani slime zombi veya tank zombi olunabiliyor mu onu bilmiyorum. E, olunmuyorsa da e, bence bir güncellemeyle falan gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü e, iyi olur. Yine bir sonraki turu bekliyoruz ama e, yine sekiz rakip kaldı. Hemen saniyede hemen iniyor. Ve e, bizde iki kişi, iki rakip de kaldı. Ha, tamam. Biz de artık gel geldik. E, ben bu haritayı e, çok sevmiyorum yani. E, genelde ilk seçilen harita güzel oluyor ama e, ben bu haritayı sevmiyorum. Nedense bir dar e, geliyor bana. Her yerden zombi çıkabiliyor. Ben arkamdakini şu an çok umursamıyorum. <laughs> Arkamdakileri artık. Çünkü bir tane daha geldi. E, sınırsız mermimiz var. Bu e, güzel aslında. Aslında bütün zombilere bir kez vurup e, o zombiler de öldükten sonra bana otomatik para gelebilir. Ama ben sadece e, e, şey yani zombileri öldürmeye çalışıyorum. Hepsine tek e, teker teker vurup da para toplamaya çalışmıyorum. Demon e, arkadaşımı sıkıştırıyor ama öldürdü. Yani hiç dokunamadı bile. Süper hızı var galiba. O arkamdan e, tank e, buz zombisi geliyor. O e, seviye atladık, güzel. Hmm. Şöyle. Yani yeşillik bir yerde olsak daha iyiydi. Böyle gece her yer karanlık. Aynen, bu saldırı da bitti. on altıncı saldırıdayız. Şöyle e, aslında arkanızdan sürü gelince ve sizin de e, şey süper hızınız varsa aslında güzel olabiliyor. Yani sizi yakalayamıyorlarsa ve siz de e, böyle şey yaparsanız e, yani para e, güzel toplamış olursunuz. Ama bu güzel zombicikler beni takip etmiyor. Takip edenler de şöyle minikler oluyor. Bak bak, geri geri vuruyor ya. <laughs> Öyle gelişmiş bir zombi ki.
O burada birisine öyle saldırdılar ki artık hiçbir şey yapamadı ve bana da öyle saldırıyorlar. Ee, şuradan e, bakalım bende olmayan silaha e, alabiliyorum. Ama bence e, biraz daha bu silahla durayım. E, sonraki bölüm veya bu videonun sonlarına doğru alabilirim diye düşünüyorum. Biraz daha mikrofonu yaklaştırayım da. Ee, belki videoda ses kayması e, ya da e, başka bir türlü ekranda e, bozukluklar falan olabilir. Çünkü internetin e, şöyle biraz az çektiği yerdeyim. Aslında şöyle zombi olup da e, saldırabiliriz. En azından bir e, beş on e, para daha toplarız. Ama benim zombim nedense çok yavaş. Ben de şöyle hemen e, şeyden e, kestirmeden gideyim. Ama kestirmeyi de artık bıraktılar ve ben yine sürünün en arkasında kaldım. <laughs> Çok hızlılar ya. Benim mi çok yavaş, onlar mı çok hızlı anlamıyorum ama yine de beni geçiyorlar. Yani en arkada kaldım. <laughs> Bir kişi daha öldürse de e, on yedinci e, saldırıya geçsek. E, sadece bir tane kaldı ve ona da vurmuyor yani. Öldürmüyor. Ya da öldüremiyor. <laughs> Çünkü önünde e, şeyler var. Demon var falan. Bir de tank zombiler var. Onlar da zor. Ha, sonunda. Ben de silah kullanabileceğim artık. Sadece yumruk değil. Şurada bir sürü zombi var ama yakalayamıyorum işte. Ha, gel buraya. Gel. Gel. O arkamdan lav zombisi geliyor. Ya biraz zombi gelsin deyince de bütün e, boss, bütün e, zor zombiler benim üstüme geliyor. Az önce de gördüğünüz gibi. Ben de boş durmayayım diye şöyle bir şey e, zombi moduna geçeyim. Arkadaki müzik, yani ben video çekerken e, benim sesimin önüne geçmesini e, istemediğim için sesini e, direkt kıstım. E, bu arada e, on üçüncü e, seviye olmamıza çok az kalmış. Ben yine çok arkada kaldım. Aa, otuz beş para da buradan geldi. Güzel, ben o zaman artık şunu alayım. Tamam, aldım. Güzel. Bu turdan sonra e, kullanırım.
Evet, yine arkada kalmaya devam ediyorum. O kum zombisi de diğer taraftan gelse de benim işimi kolaylaştırsa dedim ama şimdi de tam tersini yapıyor. Kaçırıyor benden. Hayır, orada bomba vardı. Bir gıdım canı kaldı. Ve öldüm ben de. Çok güzel. Yo, aslında hala yaşıyorum. Ben de şöyle sürünün arkasından katılayım. Ama vuramıyorum ki. Ha, ölmüşüm zaten de. Yine böyle geziyorum sadece. Ee, aslında daha bir sürü e, içeriğim var ama e, sadece e, şu anlık e, bir sürü şey yapıyorum. Yani e, e, listemde olmadığı kadar e, yani düşünmediklerimi yapıyorum aslında şu anlık. Ve e, bu bir keskin nişancı silahıymış. Ben aslında çok da sevmiyorum böyle keskin nişancı silahlarını ama artık şu uzaktan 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 ama uzaktan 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 ama uzaktan ama bu çok yakın olmuştu. Ee, arkadaşlar e, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Ee, bu e, kanalıma abone olmayı ve e, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. E, kanalımdaki diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Bay bay.